Evet arkadaşlar, PES Ligi 26. maçta karşınızdayım. Evet, maça gidelim. Oyun planımızda bir değişiklik bu sefer yapacağım. Viego çok içte duruyor. Biraz daha birbirlerine yakın olmaları lazım. Şöyle, evet. Ve maç başlasın. Ay ay. Hadi şimdi Sto attı. Sto topu aldı. İçeriye doğru girecek. Musa Sow'dan Bakistuta'ya. Bakistuta'dan Lisagavski'ye. Lisagavski sert vurdu kaleciden. Kaleciden dışarı çıktı. Paslaşarak kullanılacak. Evet, Lisagavski. Lisagavski içeri giremedi. İzin vermediler. İçeri giremedi ama top bizde. Sto. Sto şimdi Bakistuta'ya. Bakistuta'dan Viego'ya. Viego sert çekti. Oo, sert bir şuttu gerçekten. Evet, kafadan seken top. Şimdi Almelini aldı. Almelini oyunun azizine geldik. Ayağına top gelen oyuncu da kafası yanmıyor. Yani böyle bir şey yok. Evet, şimdi Musa Sow. Musa Sow attı ama geçmedi. Şimdi alırsa Musa tehlikeli olur. O topu bir türlü alamadı Musa. Şimdi Lisagavski geçmedi. Şu pasları yapamıyoruz. Evet, sakin olmak lazım. Topu açacağız. Şimdi evet. Bir anda top yön buldu. Şimdi Musa Sow'a geçmedi. Sto. Sto'dan şimdi Viego'ya. Viego onu da geçiremedi Viego. Ama tekrardan aldı Viego. Çok güzel. Hasan Ali baskı.
Şimdi orada kapmak lazım artık. Tamam, çok oyalandılar topla. Haydi kapın, haydi haydi. Evet. Ha, şanssızlık. Şimdi şans yüzümüze gülecekti hoca. Hoca, adamlar artık nasıl dalacaklarını şaşırdılar yani. Sto, evet, Viego'ya, Viego, şimdi Musa Sow, bomboş kale. Bomboş kale. Gerçekten bomboş kaleye gol kaçırdı Musa Sow. Evet, şimdi Viego, Viego'dan Bakistuta'ya. Bakisuta Lisagavski aldı topu. Lisagavski içeri girecek. Bakisuta orada Musa Sow da geldi. Musa Sow şimdi içeriye doğru girecek. Musa içeriye ortasını açacak. Açtı. Kalecide kaldı. Kalecide kaldı. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Aslında güzel, yoğun bir maç temposunda ataklarımız var. Biraz bunalttık. İkinci yarıda golü bulacağımıza inanıyorum. Evet. Gökhan Gönül. Rakipte kaldı top. Evet, içeriye doğru girme çabaları. Orada izin vermemek lazım. Şans onlardan yana. Viego. Şimdi Hasan Ali geldi. Üstüne çıkmak lazım ve kaptı. Güzel. Evet. Şimdi Musa Sow'dan. Evet. Lisagavski'ye. Lisagavski'den Musa Sow'a. Musa Sow. Musa Sow. Şimdi içeri çekecek Musa. Oyuncu. Çok iyi anladı. Musa Sow'un orada geri geleceğini. Kötü oldu bizim için. Evet. Şimdi Almelini. Almelini Bakistuta'ya attı. Bakisuta. Şimdi Musa Sow'a. Boş artık Musa. Evet. Evet. Uzun süredir aradığımız gol. 1-0 öndeyiz.
Evet. Maçta tekrardan maç başladı. Şimdi Musa baskıya geldi. Viego da orada. Şimdi Musa Almelini önüne kesecek. Hasan Ali defansta. Hasan Ali şimdi orada Almelini'ye attı. Almelini'den keşke önündeki arkadaşını atsaydı. Çok daha iyi olacaktı. İçeriye bir orta. Kolman. Dikkatli Kolman. Şimdi Musa Sow'dan Lisagavski'ye. Lisagavski topu taşıyor. Lisagavski. Lisagavski şimdi aldı. Musa Sow'a attı. Musa Sow'dan alamadı. Şimdi Batistuta. Ya orada el kaldırıyorsun. Burada geri pas değil mi bu şimdi ya? O içinden geçti. Nohoye, Nohoye. Onun önünden geçti. Aman dikkat. Çok güzel. Harika. Harika. Kaleci de. Hadi Volkan hızlı bir şekilde. Haydi hızlı. Yapma Viego ya. Bu nasıl bir kontrol ya? Lisagavski. Lisagavski şimdi Batistuta. Batistuta Musa Sow'a. Ondan Viego'ya. Ondan tekrardan Musa'ya. Evet Lisagavski. Lisagavski'den Batistuta'ya. Batistuta vurdu olmadı. Batistuta vurdu olmadı. Şimdi Almelini aldı ve maç bitti. 1-0 önde kapattık. Evet 1-0 galip geldik. Ligde yerimiz evet şimdi gelecek. Evet bir puanla öndeyiz. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek üzere.